Dostlar merhabalar, herkese selamlar. Bu videoda on bir Şubat Salı ve on iki Şubat Çarşamba günlerinde oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Burası önemli sevgili dostlar bizler için. Videoya beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Emeğe saygı, emek var sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, maçları hızlı hızlı değerlendireceğiz. Aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Katılda da çok güzel kazançlara devam ediyoruz. Katılda ne tür içerikler paylaşılıyor? Gelin hep birlikte bakalım, sonra maçlarımıza devam edelim. Loca içeriklerimiz Avrupa sitelerinden değerlendirenler için yüksek misli tercihlerin verildiği seviyedir arkadaşlar. Burada en az bin T L oynuyorsanız, bu tercihlerimizi görmek istiyorsanız katıl butonu üzerinden locaya katılarak arkadaşlar bu paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Bu tür içeriklerimizi locaya aktarıyoruz arkadaşlar. Yüksek misli tercihlerin verildiği seviyedir loca bölümü sevgili dostlar. Ya dediğim gibi zaten aylık arkadaşlar. Aylık orada yazıyor. Günlüğü yirmi yirmi iki liraya mı ne denk geliyor? Bir çay parasına denk geliyor arkadaşlar. Beleş fiyat yani. Katılmak isteyen dostlarımız, bizim yüksek misli Avrupa tercihli kuponlarımızı, tercihlerimizi görmek isteyen dostlarımız o katıl butonu üzerinden locaya katılarak arkadaşlar hem yüksek misli Avrupa tercihli kuponumuzu görebiliyorsunuz sevgili dostlar, hem de ideal kupon tercihlerimizi de görebiliyorsunuz. İdeal kupon paylaşımlarımızı da görebiliyorsunuz. Yani şu an ekranda görüyorsunuz bakın. Sağ tarafta loca bölümü, sol tarafta V I P tribün bölümü var arkadaşlar. V I P tribündekiler arkadaşlar sadece ideal kupon paylaşımlarını görebilirler sevgili dostlar. Onlar da aylıktır zaten. Onların da günlüğü kaç paraya denk geliyor? sekiz on liraya mı denk geliyor? Su parası herhalde. Öyle bir şey. İşte dediğim gibi normal ideal kupon paylaşımlarımızı görmek isteyen dostlarımız V I P tribün bölümüne katılarak arkadaşlar kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden bu paylaşımlarımızı görebilirsiniz. Tüm paylaşımları arkadaşlar, analizler, maç günleri, yani böyle maç günlerin falan yapılmıyor, yani maçtan bir saat önce falan yapılmıyor. Maç günlerinden bir gün önce yapılıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, maç cumartesi mi? Cuma gününden paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Ki oradaki işte katılanlar rahat rahat ne paylaşılmış görsün diye sevgili dostlar. Kuponu almak isteyenler alsın diye sevgili dostlar. Dediğim gibi analizler maçlardan genelde bir iki gün önceden yapılıyor sevgili dostlar ve paylaşımlar da maçlardan genellikle bir iki gün önceden paylaşılıyor sevgili dostlar. E, V I P tribün bölümündeki üyeler sevgili dostlar, sizler sadece ideal kupon paylaşımlarını görebilirsiniz. Yüksek misli Avrupa tercihli kuponlarımızı göremezsiniz sevgili arkadaşlar. Ama locaya katılanlar, yani locadaki üyeler sevgili dostlar, yapılan tüm paylaşımları görebilirler. Hem normal ideal kuponları görebilirler hem de e, Avrupa yüksek misli tercihlerimizi görebilirler sevgili dostlar. İstediğiniz bölüm varsa katıl butonu zaten kanalın ana sayfasında var. Bu videonun açıklamasında var ve bu videonun yorumlar kısmında da sabit katıl linki var arkadaşlar. Oralardan istediğiniz bölüme katılarak dediğim gibi paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz.
Evet, Şampiyonlar Ligi maçları Brest ile Paris Saint-Germain karşı karşıya gelecek. İki Fransız takımı burada eşleşmiş sevgili dostlar. Ee, zaten Paris Saint-Germain'in son maçı Monaco'ylaydı. Cuma akşamı oynanan maçta dört birlik bir skorla Paris Saint-Germain o maçı kazanmıştı. Brest de Nantes deplasmanına gitmişti. Oradan da iki sıfır galibiyet elde etmişti Brest takımı da. Şimdi dostlar zaten iki takım arasında tabii ki de bir kalite farkı var sevgili dostlar. Fakat bunlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bakın bu Şampiyonlar Ligi maçları çift ayaklı maçlar. Yani bu maçların bir de rövanşı olacak. Hemen önümüzdeki hafta oynanacak rövanş karşılaşmaları. E, fakat dediğim gibi ben burada zaten Paris Saint-Germain Fransa Ligi'nin en iyi takımı sevgili dostlar. Sadece hedefi bu takımın artık ligde de zaten Monaco'ya dört atıp kazandılar dört bir gibi bir skorla. Ligde işi bitirdiler. Artık bu takımın hedefi tamamıyla Şampiyonlar Ligi'nde başarı sağlamak sevgili dostlar. Bu yüzden ben burada Paris Saint-Germain'den iki gol bekliyorum arkadaşlar. İdeal tercihim Paris Saint-Germain atacağı iki goldür. Deplasman bir buçuk gol üstüne bir otuz iki oran açmışlar. Aklınıza yatan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Evet, geçelim bir diğer karşılaşmaya. Juventus'la P S V Eindhoven karşı karşıya gelecek. Juventus'ta son lig maçını Como deplasmanına gitmişti. O deplasmanda iki bir galip gelmeyi başardılar. P S V Eindhoven'ın son karşılaşması ise kendi evinde bir bir beraberlikle sonuçlanmıştı. Şimdi sevgili dostlar, zaman zaman bu maçta tempo artar, zaman zaman düşebilir. Fakat şöyle söyleyeyim, ben bu karşılaşmada dengeli bir maç olabilir. Yani enteresan bir maç olabilir. Çok gollü beklenen maçlardan biri olarak görünüyor. Fakat az skorlu maçta biterse şöyle bir sıfır veya iki bir bandı en fazla Juventus kazanırsa da çok şaşıracağım maçlardan bir tanesi olmayacaktır. Dediğim gibi İtalyan temsilcisi burada çünkü kendi evinde ne yapacaksa yapmak isteyecektir ve kazanmak isteyecektir burada. P S V'ye göre daha sert oynamalarını bekliyorum ben Juventus takımının. Sonuç olarak bir Hollanda takımı ile bir İtalyan takımı kapışacak burada. Juventus'un da hedefi zaten Şampiyonlar Ligi sevgili dostlar. Çünkü ligde herhangi bir şampiyonluk iddiası yok. Bu yüzden ben Juventus'un burada arkadaşlar herhangi bir yarıyı kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Bu ilk yarı olur veya ikinci yarı olur, hiç fark etmez. Ev yarı kazanır seçeneği var arkadaşlar. Benim tercihim bu olacak. bir kırk oranı var. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Evet, geçelim buradan gecenin güzel maçı sevgili dostlar. Mesela Manchester City ile Real Madrid karşı karşıya gelecek. Zaten City'yi biliyoruz bu sezon Premier Ligi'nde herhangi bir şampiyonluk iddiası bulunmayan bir takım. Hedefi tamamıyla Şampiyonlar Ligi ve Real Madrid de zaten son maçı Atletico Madrid'leydi. O maçta da çok güzel bir analiz sunmuştum arkadaşlar. Tam bir bir bandında skoru belirtmiştim. Ee, ya iki üç gol yüksek orancılar gidebilir. İdealciler isteyen K G var'a gidebilir.
bir elli oranı vardı. üç buçuk altında bir otuz iki oranı vardı. Yalnız ben dediğim gibi maçın iki üç gol arasında kalmasını bekliyorum. Tam maç sonu sıfır bir bir skor güzel geldi arkadaşlar. Mesela yüksek oranlı kuponlarına atanlar veya ideal olarak da çekip atanlar o maçlardan da kazanmıştır. Yani son maçı Real Madrid'in bir bir berabere kaldı. İki takım da bence istediğini aldı orada arkadaşlar. Hem Real Madrid takımı hem Atletico Madrid takımı Madrid derbisinde istediğini aldı her iki takım da. Madrid elli puanla lider. İkinci de zaten kırk dokuz puan. Atletico Madrid. Şimdi Manchester City. Şimdi burada arkadaşlar yani bu maç mesela günün keyifli maçlarından bir tanesi olabilir. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nin e, kralı kim? Real Madrid. E, burada zaten bakalım yani iki takımdan biri zaten bay bay yapacak burada. Hadi eyvallah diyecek. Şampiyonlar Ligi'ne erken veda edecek sevgili dostlar. Bu Manchester City mi olacak? Real Madrid mi olacak? Real Madrid deyince zaten bilirsiniz finallerin babası, kupaların babasıdır. Şampiyonlar Ligi'nin kralıdır Real Madrid. Ne kadar kötü de desek bu takım ne kadar kötü de olsa arkadaşlar Şampiyonlar Ligi maçları oldu mu bu takıma bir şeyler olur, gider yener. Bakın unutmayın iki bin yirmi birdeydi. iki bin yirmi yirmi bir de olabilir. iki bin yirmi bir yirmi iki de olabilir ama iki bin yirmi birde herhalde Liverpool'la final oynamışlardı. Real Madrid, Liverpool Real Madrid finali vardı. Liverpool tek kale darmadağın etti bunları. otuz şut attılar arkadaşlar. Hatırlayın o maçı izleyenler. E, fakat Real Madrid bir kere geldi. Vinicius Junior'un attığı golle o maçı bir sıfır kazandı. Oysa ki direklerden dönen toplar, tek kale oynayan kimdi? Liverpool'du ama finali kazanan Real Madrid'ti. Dediğim gibi yani Real Madrid finallerin, Şampiyonlar Ligi'nin kralı arkadaşlar. Ne desek de yani ne kadar kötü olsa da genel performansı. Bu aralar tabii düş yani yükselişe geçti arkadaşlar bir tık ama eski bildiğimiz Real Madrid yine yok. Mbappe yükselişte. Yani dediğim gibi bu bir, şu böyle bir gerçek var. Şampiyonlar Ligi'nin kralı sonuçta. on dokuz finali oynamışlar arkadaşlar. on dokuz finalin bakın on altısını kazanan bir takım. Yani sadece üç fire veren bir takım. on dokuz finalin on altısında kupayı alan bir takım Real Madrid takımı. Burada ben iki takımdan goller beklerim arkadaşlar bu maçta. İdeal olarak bir kırk bandı oranı var arkadaşlar. İki takımdan goller. Dediğim gibi burada City zaten kendi evinde ne yapmak isteyecektir, yapacaktır. Real Madrid'den de goller gelir. Artık ikinci maçta Santiago Bernabéu'ya taşınır. O maçta keyifli olur diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, buradan geçelim. Sporting Lisbon'la Borussia Dortmund karşı karşıya gelecek. Evet dostlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Emek var, emeğe saygı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Videoya beğeni atalım. Evet, Sporting Lisbon, Borussia Dortmund. Şimdi Borussia Dortmund zaten hafta sonu kendi evinde Stuttgart'la oynadı. O maçı da değerlendirme altına almıştım ben sevgili dostlar. Maçta üç gol beklediğimi belirtmiştim. İdeal olarak iki buçuk gol üstü olarak tercihinde bulunmuştum. Kuponlarımızda değerlendirip de o maçtan da kazanç elde etmiştik sevgili arkadaşlar. Kendi evinde iki bir mağlup oldu orada Stuttgart'a karşı.
Yani Dortmund genel olarak zaten kötü bir sezon geçiriyor. Yani zaten deplasmanda bitikleri oynayan bir takım var. Borussia Dortmund ne yaparsa iç sahada yapıyordu zaten. Orada da bahsetmiştim ben. Dortmund zaten bu maçı ya kazanır ya kaybederse çok şaşırmam demiştim arkadaşlar. Kaybettiler Stuttgart'a. iki bir mağlup oldular orada. Şimdi Lizbon deplasmanına gidecekler. Lizbon'da son maçını, lig maçını berabere kaldı onlar da. Arkadaşlar burada yani iki takım da Şampiyonlar Ligi'ni isteyecek yani sonuçta değil mi? Borussia Dortmund'un ligde herhangi bir hedefi yok. Kaçıncı sırada? on ikinci, on üçüncü sıralarda geziniyor, öyle bir şeydi. E, Lizbon kendi liginde iyi giden bir takım. Fakat dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ni isteyecektir artık Dortmund burada. En azından bir gol atsınlar yani. Ortalama arkadaşlar karşılıklı gol var benim beklentim bu maçta. bir elli oran açmışlar. Aklınıza yatan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, geçelim buradan çarşamba gününe. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet. Şimdi dostlar burada üç tane Şampiyonlar Ligi maçı, bir tane de şey var, bakın Merseyside derbisi var. Evet, hatta şöyle bir başlayalım hemen Şampiyonlar Ligi maçıyla. Kulüp Brugge ile Atalanta karşı karşıya gelecek. Şimdi Kulüp Brugge son maçını Leuven'e karşı arkadaşlar kendi evinde bir sıfır kazandı. Atalanta'da Hellas Verona deplasmana gitmişlerdi. Orada beş attılar. beş sıfır gibi bir skorla kazandılar. Retegui üç gol attı. Hat-trick yaptı. dört, dört mü attı? üç mü attı? Öyle bir şey. üç attığını biliyorum da dördüncü attığını emin değilim. Ee, yani sevgili dostlar bu maçta enteresan maçlardan biri olabilir mesela. Bakın çok böyle hani gollü gibi görünen, gollü de olabilir, az golle çıkabilir. Enteresan maçlardan biri, biri olabilir. Dediğim gibi bazı maçlar zor maçlar olacaktır. Bu maçlar Şampiyonlar Ligi'nde çift ayaklı maçlar sevgili dostlar. Önemli maçlar bunlar çünkü. Veda eden ve son on altıya kalan takımlar belli olacak burada. O yüzden dediğim gibi bu maçlar çift ayaklı ve önemli maçlar olacaktır. Şimdi dostlar burada ben daha kaliteli taraf olan tarafta olacağım burada Atalanta takımından ve burada ben Gasperini hocama güveneceğim sevgili dostlar. Ben burada Gasperini'ye güveneceğim. Gayet iyi bir hoca olduğunu düşünüyorum. Ee, burada Atalanta herhangi bir yarıyı kazanır sevgili dostlar bence. İlk yarı olur, ikinci yarı olur, hiç fark etmez. Hatta ilk yarı bir, bir tane atıp devreye bir sıfır önde giderse tadından yenmez diye düşünüyorum. Deplasman yarı kazanır. bir kırk beş oranı var sevgili dostlar. Benim tercihim bu. Benimle hemfikirde olan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, Şampiyonlar Ligi maçlarıyla devam ediyoruz. Celtic'le Bayern Münih karşı karşıya gelecek. Dostlar bu maçı fazla konuşmaya gerek yok bence. Günün gollü geçecek maçlarından biri olarak duruyor. E, çünkü hem Celtic kendi oynamış olduğu futboldan hem Bayern Münih'in oynamış olduğu futboldan. Zaten Bayern Münih son maçında üç sıfır kazandı. Celtic de beş attı. beş sıfır, ondan önce altı sıfır. Kendi liginde zaten hep beş altı atan bir Celtic takımı görüyoruz.
İki takım adına gollü bir maç geçebilir burada. Yani idealciler, değerlendirmek isteyenler üç gol olur. Bu maçta yani böyle iki buçuk gol üstü seçeneğine gitmek isteyen gidebilir. bir otuz bandı oran açmışlar arkadaşlar. Yüksek orana gitmek isteyenler ilk yarıdan gelecek iki gol, ilk yarı bir buçuk gol üstleri bir yetmiş bantlarında oranı var veya maç geneli üç buçuk gol üstü tercihinde arkadaşlar. Yüksek oranıyla bir yetmiş bir seksen bantlarında oranı var. Bu tercihlere gitmek isteyen dostlarımız gidebilir sevgili arkadaşlar. Evet. Feyenoord'la Milan karşı karşıya gelecek. Feyenoord son maçını kendi evinde üç sıfır kazandı Milan'da. Deplasmanda Empoli'ye de Empoli deplasmana gitmişlerdi orada. iki sıfırlık bir galibiyet elde etti sevgili dostlar. Milan'da son dönemde bir tık çıkışta olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada ben gol bulacağını düşünüyorum Milan takımının. E, Feyenoord'un da kendi oynamış olduğu futbol kaynaklı zaten iç sahada genelde hemen hemen her takıma gol bulabilen bir takım olduğunu düşünüyorum. Benim bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var sevgili dostlar. bir elli bandında oranı geziniyor. Şu an için aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Evet sevgili dostlar, son maçımıza geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Everton'la Liverpool Merseyside derbisi var sevgili arkadaşlar. Şu an için burada oranları açmamışlar fakat Avrupa'da oranlar açık sevgili dostlar. Şimdi Merseyside derbisi önemli bir maç. Burada İngiltere Premier Lig maçıdır bu arada arkadaşlar bu. İngiltere Premier Lig mücadelesi bu sevgili dostlar. Yani bu maç şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Everton iki bin on bir yılından bu yana, yani yaklaşık olarak bakın on dört yıldır çıkmış olduğu burada ikisi Everton'ın evindeki oynanan maçlarda sevgili dostlar. on üç maçta sadece iki kez Liverpool'a yenilmiş sevgili dostlar. Bakın on üç maçta Everton'ın evinde oynanan maçlardan bahsediyorum son on dört yılda. Everton evinde oynanan maçlarda Everton sadece Liverpool arkadaşlar iki kez kaybediyor. Bir kere Everton kazanıyor. Geri kalan on maç berabere bitmiş sevgili dostlar. Çoğunluğu sıfır sıfır bitiyor berabere. Arada bir iki tane iki iki berabere biten maç var ama çoğunluğu sıfır sıfır berabere biten maçlar. Böyle bir bilgi vermiş olayım ben sizlere. Fakat ben şöyle söyleyeyim. Bu Merseyside derbisinde arkadaşlar bence Liverpool gerekeni yapar ve bu maçı kazanır diyorum. Avrupa'da bir kırk beş bandı oranı açmışlar sevgili dostlar. Türkiye'de bir otuz beş açarlar bu maça. Benim tercihim arkadaşlar Liverpool kazanır bu maçı. Ben Liverpool'un bu maçı, bu derbiyi, Merseyside derbisini kazanacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Benimle hemfikirde olan dostlarımız varsa değerlendirmek isteyen değerlendirebilir sevgili arkadaşlar. Evet dostlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Videoya beğenilerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Günün yüksek misli Avrupa tercihli kuponu ve günün ideal kuponu Loca'ya paylaşıldı sevgili dostlar. Katıl butonu üzerinden book tercihlerimizi, kuponlarımızı görebilirsiniz. Bu içeriklerimizi görmek isteyen dostlarımız katıl butonu üzerinden Loca'ya katılarak bu içerikleri kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar.
Gönderiler sekmesi de var. Aynıdır. Gönderiler sekmesiyle topluluk sekmesi aynıdır. Bazılarında topluluk sekmesidir, bazılarında gönderiler sekmesidir. Bu aynıdır arkadaşlar. Fark etmez. Hem gönderiler hem topluluk hem üyelik sekmesinden bu içeriklerimizi görebilirsiniz. Tüm paylaşımlar yapıldı zaten. Katıl butonu üzerinden dediğim gibi katılarak bu içeriklerimizi oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, değerlendireceklere bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.